Merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgınlıklara karşınızdayım arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte bir ay, bir ay ve bir veya iki ay sonra tekrardan video atıyorum arkadaşlar. Video atmamamın sebebi çok farklı şeyler arkadaşlar. Anlamazsınız, bilmezsiniz. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra Zemin Lav oynuyoruz. Bu oyunu özlemişim. Oynamak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz amacımızı. Yani birçoğunuz biliyordur diye umuyorum. Çıkıyoruz böyle merdivenden. Ama bu farklı farklı haritalarda arkadaşlar. Adam arkamdan ittiriyor ya. Arkadaşlar inşallah kule devrilmez. Kule devrilirse bizim de hayatımız devrilir. Hadi. otuz saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. otuz saniye. Arkadaşlar bu arada hesabımı değiştirdim. Bu hesabımda Doors'ta Back on Track falan var. Tabii bir arkadaşım sayesinde Back on Track oldu. İşte arkadaşlar kıyafetim nasıl? Yaptım gene yapacağımı. Eğer arkadaş eklemek isterseniz Alparslan Arda kırk beş istek atın. Kabul ederim. A büyük Alparslan, boşluksuz A büyük Arda kırk beş. Arkadaşlar ve Baba Pro gene kazanıyor. Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro. Ama on dakika oynayacağız arkadaşlar, sonra onu açacağız. Tabii ben on dakikaya videoyu bitiririm. Arkadaşlar on dakikaya videoyu bitireceğim için o güzel paraşüt bizim olamayacak arkadaşlar. Arkadaşlar neredeyim diye sorarsanız biz Mardin'deyiz, Dargeç'teyiz. Okulumuzu bitirdim. Yani tabi bana göre ben Maraş'a geçeceğim geri arkadaşlar. O yüzden bitirdim demek istiyorum. Arkadaşlar pazar günü Maraş'tayız. İnşallah bir şey olmazsa, aksilik olmazsa Maraş'tayız. Arkadaşlar şuradan da çıkalım. Geliyor, lav geliyor, lav geliyor. Vallahi kokusunu aldım lavın. Kokusunu aldım. Geliyor. Arkadaşlar Barış da bu arada yanımda. O Bekontra arkadaşım. Ama hiç sesini söylemiyor. Az önce bir kere dediğim şey de. Şimdi o arkadaşlar askeri Tycoon oynuyor. O oyun nasıl bir şeyse artık. <laughs> Adam lava atladı. Ben de atladım. İşte bu. Kazandık. Yine Pro Baba iş başında. Ben alamıyorum bunu.
Arkadaşlar Baba Pro iki eldir kazanıyor. Benim oyun kaybetmem çok zor bir şeydir. Aldık bunu deyip de bir saniye sonra ölen Arda. Trambolins. Barış biraz konuşsana. Barış.
Ne?
Ne? Konuştu arkadaşlar. <laughs> Hmm, Obi-Wan. Arkadaşlar bu arada Barış Doors'un prostur. Barış abimiz Doors'un iki bin katını daha iyisidir. Yani varsa Barış abimizi yenebilen gelsin bakayım V S'ye. Aa, öldüm anasını avradı. Parkurum eksi birdir arkadaşlar benim. Bunu size söyleyeyim.
Ben de çok iyiyim.
Ben de çok iyiyim de orada birazcık ittirdiler beni. Şöyle hop. Bakın arkadaşlar ben size parkurum iyi dedim. Dedim mi höpletirim. Ih, ih.
Uf!
Arkadaşlar.
Aa, hiç ya.
Oğlum. Hös ya.
Vay be, kazandım.
Tabi lo, la parkurcuyuzdur biz lo. Arkadaşlar süre bitmeden biraz eşya kapalım buradan. Burger çok mu? Oha. Türkiye bacağı mı?
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Hocam nerelere bağırıyorsunuz konuyu? yetmiş beş.
Hocam o konulara girmeyelim.
Arkadaşlar Barış da keşke zemin lava girse de. Girmiyor işte, inadı tuttu. Topluluk bahçesi çok severim. Arkadaşlar koş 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 koş. Ben ne yapacağımı biliyorum burada. Bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapacağım burada? Arkadaşlar ne yapacağım burada? Yanlış yere çıktım az önce. En yüksek yer burası değil mi? Vallahi biz gittik. Ya beni ittirdiler ya. Ya oğlum şey ittiriyorlar ya. Böyle oyun olur mu ki? Allah Allah.
Demek ki var mı?
Arkadaşlar işte arkadaşlar videoda çok oyun olsun. Ben bekliyorum. Bir durdurayım, geri geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar geri geldim. Ee, biraz bekledikten sonra olur. Ya arkadaşlar biraz bekledikten sonra yaptık.
Arkadaşlar evin çatısına çıkacağız. Çatısında elmas var. <laughs> Elması ben aldım. Arkadaşlar şöyle bir kapak resmi. Dur. Kapak resmi arkadaşlar. Ha, ne yapalım? Ne yapalım ki? Dur çıksak.
Selam ver.
Dırıdıdın dıdın. Oo! Karakterimiz mükemmel arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bu arada Barış'ın da karakteri aynı.
Bak ey Eymen bak bak.
Bak işte oyunda oyunda. Arkadaşlar bizim Eymen diye bir arkadaşımız var. O oyunda saçını değiştir diyoruz. O da değiştireceğim diyor ama yalan atıyor. Değiştirmiyor. Değil mi Barış? İki gündür değiştirmesini bekliyoruz.
<coughs> Lan oğlum doğuştan arkadaşım amına.
Aynen arkadaşlar bu arada Barış'ın doğuştan arkadaşı. Aslında çocuk iyi biri ama bazen böylesi aynen bazen böyle şeyler yapabiliyor.
Söz tutmuyor.
Ee, obi bak az önce yapamadım obiyi şimdi yapacağım. Az önce yapamadım, bana güldünüz değil mi? İzle. İzle bak.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Bakın arkadaşlar.
Geliyor.
Bana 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 yapamadınız dediniz.
Geliyor. Geliyor.
Yapamadım dediniz.
Arda. Bak. Arda.
Ne?
Bak bak.
Bana yapamadınız dediniz değil mi? Bakın, bakın yapamıyorum aynen. Aynen yapamıyorum aynen. Çok zormuş aynen yapamıyorum. Hayır ben alamadım. Ama arkadaşlar görmüş üzere ben de bitirdim bro. Arkadaşlar sadece bu çocukla biz yaptık. Çocukla biz baba proyuz. Arkadaşlar telif geldi, kesin telif yedik. Arkadaşlar bakın bu böyle, görüyor musunuz? Yere düşmüyorum. Uhu. Çete değişik değişik şeyler yapmış. Arkadaşlar Barış'ın oynadığı oyun da gelecek bu arada. Askeri Tycoon. Tycoon yani. Güzel bir oyuna benziyor ama daha oynamadım. Arkadaşlar bu arada bu itemleri karakterimizin